Evet arkadaşlar, bugün de video geldi. Okuluma da her gün gelebiliyor. Bakın. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bakın burada ne var? Nasıl yöntem olduğunu göstermem için tam mı tamına arkadaşlar 5 aboneye uğraşmalıyız. Bunun nasıl olduğunu göstermem için 5 aboneye uğraşıp toplamda diyorum, bu videoya 10 like gelmesi lazım nasıl olduğunu açıklamam için. Bakın DLS 2016 var arkadaşlar. Bakalım açılacak mı? Bilmiyorum. Açılıyordu videodan önce. Açılacak mı acaba? Bakın arkadaşlar, bildiğiniz DLS'nin ilk çıktığı zaman ya. Şunlara bakın ya, şunlara bakın. Şunlar biraz arkadaşlar bir enerji basalım. Daha da para harcayamam. Arkadaşlar ya. Özlemişim. <clears throat> Fenerbahçe formasını yani falan. Özlemiş be arkadaşlar.
So, the referee gets this match underway.
Bakın bakın. Öbürü gibi değil.
Both teams more than capable of winning it, but which way is it going to go?
Oynayışlara bakın.
Here's Mahrez.
Grafikler olarak daha kötü ama. Arkadaşlar grafik olarak kötü olmasına bakmayın.
Oh, well timed.
Gerçek bildiğiniz PES forması.
Moving down the flanks here. Got to admire.
PES'ten de daha iyi yani.
Is this the moment? And now Mahrez! The defender could be in trouble here.
Ay. Biz bu arada sarı lacivertliyiz bilmeyenler için Fenerbahçe.
The shot's on. What a well-timed shoots! And this is a world-class finish.
Oy arkadaşlar böyle bak. Oldu. Arkadaşlar logomuz niye böyle oldu bilmiyorum ama yani. Normalde Fenerbahçe formamız var. Logomuz da Fenerbahçe formasının logosu yani. Her neyse logomuz da var.
The players have finished celebrating and we're back underway. They have the ball again.
Aha. Arkadaşlar ya. Özlememiş misiniz?
This player is taking on the opposition.
Ta 2016'nın şeyi arkadaşlar DLS'si.
Oh, look at that showboating.
İnsan özlüyor be. Şimdi grafikleri daha güzel.
Nifty bit of footwork there.
Ama oynanış olarak da daha kötü. Şimdi bir paslaşmayı yapamazsınız.
Oh, determined challenge there.
Bakın. Şu pasayı veremezsiniz.
Not a good decision there.
Şimdi bak yok arkadaşlar.
This could cost his team.
Şuna bakın.
Oh, it's a clear chance. And the referee has pointed to the spot.
Penaltı arkadaşlar.
It's a penalty.
Yes.
There can be no complaint.
Kırmızı kart yersiniz be.
A straight red.
Sergio Balde seni. Kendini Ramos sanma. Arkadaşlar şimdi penaltı nasıl kullanılıyor unutmuşum. Bakalım öğretecek mi? Öğretmedi.
Nice finish.
Arkadaşlar. Ya şunun güzelliğine bakın ya. Birazcık yavaş işliyor oyun arkadaşlar. Çünkü ta 2016'nın oyunu yani. Ya özlemişiz ya. Şu Mahrez'in tipe bak. Gerçekten böyle mi bu adam?
Let's see that one again.
Arkadaşlar ya penaltıdan da golümüzü attık. Çok süper.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Özleyenler bakın nasıl indirdiğimi öğrenmek istiyorsanız bunu kanalım 5 aboneye ulaştığında veya bu videoya 10 like geldiğinde söyleyeceğim.
We're back underway. And here's a chance. And now Mahrez! And it's in.
Arkadaşlar bakın ya. Şu anda bu gol atma imkanınız yok. DLS 23'te bu gol atma imkanınız yok.
What a fantastic goal.
Dahasını iddia etmem.
It means a lot to the player. Should give him the confidence to grab more.
Ama bakın DLS 16'yı indirdim. Yöntemini öğrenmek için kanalımız 5 aboneye ulaşmalı. Ya da bu videoya 10 like gelmeli. Bakın. Ben 9 like.
Have a look at that one again.
Ben kendi kanalıma like atıyorum işte.
So we're off again here.
Bakın arkadaşlar yapmayın.
That's nicely played.
Yazık olur size. Yani bunu oynamak istemez misiniz?
Silva.
Gerçek DLS'ye yemin ederim ki.
Oh, well timed. Lovely passing here. Here's Mahrez.
Bakın DLS olduğunu nereden anlayacaksınız?
He loves to run with the ball.
Görüyorsunuz. Bekleyin bir maç bitti mi öğrenirsiniz. Bakın mesela şu yok şu anda.
Oh, he did really well there. Here's Mahrez.
Şu Mahrez'le bu çalımı yapmak imkansız. DLS 23'e.
Got to admire skill like that.
Bunda yapabiliyorsunuz.
And it's opened up here.
Çünkü bunda
Shoots. Well, the keeper was well beaten.
ama bu direkt vurma olayı değişmemiş. Neyse. O da zaten her oyunda var.
He's found an opening. He shoots. Good save by the goalkeeper.
İyi iyi. Üstüne vurdum kalecinin.
Referee indicates a corner kick.
Bu ne yapıyor arkadaşlar? Şimdi sizler için bir aşka döneyim mi?
Short corner then. And there's the half-time whistle.
Ne oluyor lan?
Plenty of good football between these two teams. Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
Arkadaşlar bir dakika maçın bitmesini beklemelisiniz öğrenmek için.
It's been easy for them so far.
Nasıl indirdiğimi halen daha söylemem.
Can they heap more misery on their opponents?
Veya nasıl yaptığımı. Dediğim gibi ya 5 abone olacak ya da bu videoya 10 like gelecek.
Oh, he must score. And now Mahrez. And that's his third.
Arkadaşlar.
A great hat-trick. It's his hat-trick, and he claims the match ball.
Hat-trick yapıyoruz Mahrez'le.
Let's see that again.
Ve yani dünyanın en güzel hat-trick'i. Şuna bakın. Stop man boom.
It's just one after the other.
Arkadaşlar yani Cerip Bey'in sponsor olduğu zamanlar diyeyim anlayın.
With this team, the manager will be ecstatic.
Sen oyun ilk çıktığı zamanlar olduğu için yani ismi bile yok şu anda.
Played in field.
Yani mesela yazsanız 2016'yı indir DLS.
It's with the striker.
İndirirsiniz ama ki sürümünü güncellemeniz lazım.
Can he get a shot in? And now Mahrez! His teammates swarm him, and rightly so.
Ama arkadaşlar şimdi bu golü atabilenler yorum altı birlesin.
Great stuff.
DLS 22'de atabilenler. Yani bunu atamazsınız. Hiç kimse boşuna yalan atmasın. Ama DLS 16 arkadaşlar, 2016'da çıkan DLS. Çok güzel ya. Bir tek grafiklerinin değişmesi lazım. Onun dışında oynanışta hiçbir sıkıntı yok. İndirip oynayın arkadaşlar.
Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Tabii. İndirip oynamak için ilk önce benden öğrenmelisiniz.
Oh, determined challenge there.
Bununla yani isterseniz FIFA nasıl iniyor yani.
Striker's ball. And with the defender now.
Ama arkadaşlar ben indirdim FIFA'yı, açılmadı yani.
Here's Mahrez. Lovely bit of skill there.
Eski sürümünü indirdim ve açılmadı. Yani açıldı, sunucuya bağlanma hatası verdi.
He's found an opening. He got a good hand behind that.
Normalde bu video daha önceden gelecekti ama hak etmediniz.
Oh, good catch by the keeper.
Yani hak etmediniz derken kanalıma bir tane abone olmuyorsunuz.
Keeper sends it long.
Görüyorum orada 10 görüntülemem var. Onu da like atsa bunun nasıl yapıldığını açıklayacağım.
Great dribbling. What a well-timed tackle.
5 aboneye ulaştım. Bakın ya 5 aboneye ulaşınca açıklayacağım.
The defender then back on the ball.
Ya da bu videoya 10 like gelecek.
Here's Mahrez.
Yani 10 beğeni. Yani paralı bir şey de değil.
Not going easy on the opposition today. They're hungry for more.
Arkadaşlar o adam aynen daha pazarda.
Can he finish it?
Ne de acaba bize? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
He showed a bit too much to the opposition there.
Arkadaşlar bunun en iyisi bence 2018'di.
Oh, determined challenge there.
Şu an 2018'den sonra bozdu.
It's with the striker. Great chance here. What a well-timed tackle. It's going to be a corner.
2018'den sonra inşallah. Hah arkadaşlar size bir rövaşata deneyeceğim şimdi. Chat tuşuna bastım.
Oh, that's a really dangerous cross.
Arkadaşlar gol olacak. Ay. Arkadaşlar vurmadı ya.
And that's a throw-in.
Bir dakika ben döneceğim sizler için bir rövaşata.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up. Oh, determined challenge there. Whipped in with pace. Quality defending there.
Dönmedim, gördünüz mü? Top yedi ama ayağımda.
Well intercepted. It's with the striker.
Ah çok uzak. Ne oldu lan filmden geçti?
Good interception.
Bu. Bakın böyle kaydınız mı faul olabilir. Ne oluyor lan?
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Arkadaşlar şimdi o gol atamaz hani 10 gol kabiliyeti.
Defender regains possession, and now they'll try and break.
Şimdi size bir ah be rövaşata gömme.
And there we have it. Goals flying in today from the winning team.
Arkadaşlar ama gördünüz rövaşata döneceğim dedim ve döndüm.
They'll be celebrating in style tonight.
Kimse burada bana yalan atmasın. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup bonusumu alıp geleceğim. Videonun durması lazım ama reklamı istememeniz için.
Evet arkadaşlar, bakın orada ne yazıyor? Bonus 30 değil mi? Reklam istedim onun için arkadaşlar. Evet, yani başka bir türlü böyle paranız belki yapamıyorsunuz. Ulan eskiden de ne pahalıymış. Şimdi daha ucuz lan. Bakalım transfer Casemiro kaç parası lan senin? İşte 1000 TL'lik bir adam geliyorsanız beğenin. Aga be, Enes Ünal'ı alacağım. Alayım mı? Alayım alayım. Oley. Oley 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 oley. Enes Ünal. Şaka mıdır nedir bir çık Enes Ünal, Enes Ünal, oley. Arkadaşlar ya bir dakika, işte o şeyimi alıp geliyorum bir dakika. Arkadaşlar şimdi reklam izledim ve orada yani şeyi gördüm arkadaşlar. Brawl Stars reklamını ve baktım ki benim en çok izlenen videom Brawl Stars videom. Arkadaşlar Brawl Stars'ın ikinci videosu bugün geliyor. Hazır olun, pusuda kalın. Evet arkadaşlar ya, şu kadroya bakın ya. Şimdi bir dakika loller, takım kaptanı Mehmet sen kimsin ya? Adam var burada, adam Enes Ünal var oğlum. Kornerleri orta saha kullanın arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, Enes Ünal'a verdim görevi, olmuş mu? Kaptan penaltı serbest vuruş. Enes Ünal kaç olsun? 72 73 hızlanma, 75 dayanıklılık, kontra atak 77, güç 66, taç 27, pas 69, orta açma 64, şut 78, kafa 61, gücü 76. Arkadaşlar yani burada İngilizleri tokatladığım insanlar görünüyor. Aga be, sadece 4-4-2 mi var? 4-2-3 nasıl açılıyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Maalesef buraya alamıyor muyum? Arkadaşlar ya eskiden herkes kendi pozisyonunda karıyordu ya. Arkadaşlar yani eskiden bütün kişiler de zaten açabiliyor musunuz? Ya arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu geliyor. Yani çok mutluyum bu oyunu oynayabildiğim için. Evet arkadaşlar ya. Şu oyunu oynayabilenler mutluluktan uçuyor şu anda. DLS 2016 bakın. Kanalım 5 aboneye uğraşırsa veya abonem 5 aboneye uğraşmazsa sadece bu videoya 10 like atmanız yeterli olur. Cidden beni çok mutlu edersiniz.
Dediğim gibi tekrar diyorum arkadaşlar. 5 abonem olursa bu veya bu videoya 10 like gelirse yani bu DLS'yi bakın göstereyim. Burada DLS var görmüş olduğunuz üzere. Bakın hatta böyle göstereyim. Dream League diye. Arkadaşlar onu sen nasıl indirdiğimi göstereceğim. Cidden 2016'daki modeli. Arkadaşlar yo çok iyi. Bakın tavsiye ederim. 10 like atın veya 5 aboneye ulaşayım. Cidden bunu atacağım. Bu videoyu sonuna kadar izleyenler. Şansınız. Hoşça kalın. Hadi bay bay.